En büyük gücümüz, bak şu anda Biden beyefendiye saldırıyor. Batı başkentleri beyefendiye saldırıyor.
Abi Biden beyefendiye saldırıyor.
Rutte beyefendiye saldırıyor.
Öbürü ya bunların hiçbiri ben Amerikancı değilim ki abi, sen bilmiyor musun ya?
Dur bir dakika dur, ama beni bir dinle, anlatacağım sana.
Ben
Şimdi ben sana seni onlarla bir yere koymuyorum.
niye yaptı abi? Bunun CIA'yle, Amerika'yla, Biden'la ne ilgisi var? Narkotik polisiyle benim evimi aramasının, karımın özel eşyalarını aramaya kalkmasının, kızıma silah doğrultmasının Biden'la ne ilgisi var abi ya?
Yok.
CIA'yle ne ilgisi var? Mehmet Ağar pezevengi yaptı.
Yok.
O polis oraya Yesugay yolladı. Yesugay'ın adamı özel harekatta, herkes biliyor bunu. Bir tane yaşlı polis yolluyorlar. Diğer polisler hiçbir şey yapmıyor ki. O bir pezevenk yapıyor.
Tamam, ben de diyorum ki senin bu söylediklerinle benim söylediklerim büyük fotoğraf arasında senin duygu dünyanda, akıl dünyanda bir bağ yok. Sen böyle bir niyetle bunları yapmıyorsun. Ancak
Abi sana ben bir şey söyleyeyim mi? Değil bir de bak bir şey diyeyim.
alçakların,
Değil CIA, değil o bu değil ana kimin ne oldu? Ben devletle ilgili kötü bir kelime söylemem. Ama şahıslar namussuzluk yaptıysa abi şahısların yaptığı namussuzluğu benim söylememde ne?
ben de diyorum ki bak bunun senin bireysel açıdan senin yaşadıkların üzerinden düşündüğümüzde ben buna bir şey demem. Ancak çünkü canı yanan sensin. Canı yanan adamın feryadına saygı duyulur. Ancak diyorum ki sana senin bu niyetle yaptığın, canın yandığı için feryat ettiğin bu süreci feryat
Bir şey söyleyeceğim. Allah'ını, dinini, peygamberini seviyorsa. Ya ben bunları söylüyorum. Tolga Ağar'ı tutup Marmara Bölge Başkanı yaptılar abi. Berat Bey yaptı.
yap.
Berat Bey yaptı vallahi.
O görevlerin düşündüğün anlamda saygı duyulacak bir noktanın ötesinde fonksiyonel çok ileri.